Ben Profesör Doktor Hanım Halilova'yım. on dokuz yaşımdan Azerbaycan'da merhum bizim milli liderimiz Əbülfəz Elçi Bey ile birlikte Sovetlere karşı mücadele veren bir hanımım. Yani bağımsızlık mücadelesi. Allah heç kəsi işğal altında yaşatmasın. Ve çok zor günler yaşadık. Mesela Sovetlerde herkes e, diyebilirdi kendi milli kimliğini, Türklerin dışında. Mesela Gürcü, Ermeni, Rus hepsi diyebilirdi. Ancak bize yasaklamıştılar. Diyebilmezdik. Dinimiz de yasak idi. Doğru, Sovetlerde din yasak idi ama özellikle İslam dinine karşı büyük bir baskı vardı. Ancak neredeyse bize Müslüman izin veriyordular demeye. Ama Türk demeye koymuyordular. Türklükten daha çok korkuyordular. Mesela diye ki e, Azerbaycan, Kırgız, Kazak, Tatar, mesela Tatarları iki yere, Kırım Tatarı, Kazan Tatarı, hepsini böyle böyle. Gagavuz, ama hepimiz Türkük. Bakın bugün Doğu Türkistan diyoruz. Nerede Türkistan? Yasakladılar Sovyetler Birliği'nde. Türkistan kaldırdılar ismini. Ne yaptılar? Orta Asya. Yani Türk kelimesi olduğu için yasaklıyorlar her şeyi. Buna rağmen biz mücadele verdik. yetmiş beşinci yılda bin dokuz yüz yetmiş beşte bizi tutukladılar. Başta Elçi Bey olarak. Neydi suçumuz? Biz diyorduk Türkük panturanist dediler. Diyorduk dinimiz var, panislamist, ama buna rağmen biz e, mücadele verdik. Elçi Bey tutuklandı. Bizi serbest bıraktılar ama her gün ben evden çıktığımda halallaşırdım. Çocukları öpüyordum ki geri dönmeyeceğim. Araba kazasında öldürebilirler. Sokağa çıkanda hiç kes merhaba demirdi, korkuyordu. Bu yeni yeni Ergenekon başlayanda sizde de vardı. Herkes korkardı. Ama e, akşam olanda hepsi koşuyordular. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? E, yani destek millette var idi, o sevgi var idi. E, ama buna rağmen biz mücadele verdik. Sonra e, Elçi Bey'le çok e, yani mücadele verdik. yirmi Ocak'ta Rus tankları gelende, Bakü'ye girende ben beş bin kadına destek verdim. Başında durdum. Tankların karşısına çıktı. Neden? Çünkü ben Türk erkeğin psikolojisini biliyorum. Evde saklanan erkek duyanda ki kadın düşmanın önüne çıkıyor, evde oturmaz. Hemen çıkar. Mesela bugün Mehter marşlarıyla o kadar duygulandım ki gözlerim doldu. Ben ilk Sovyetler dağıldı, daha hala dağılmadan dağılmak üzereydi. Buraya geldim. Ee, Türkiye'ye geldim Gürcistan yoluyla. Ve o zaman bana Mehter Marşı verdiler. Çok beğeniyordu. Onları gördüm, ağlıyordum. Sanki e, temiz Türkleri görürüm. Bu saat hücum edecekler, Sovyetleri dağılacaktı.
E, o mehter marşları getirdim. Sonra Elçi Bey bin dokuz yüz doksan ikide aday oldu Cumhurbaşkanı'na.
Allahu
Ruslar görəndə ki, yo, Türkeş Bey geldi Elçi Bey destekleme, anladı ki Türkiye Elçi Bey'le yakınlaşacaktır. Bu nedenle bize derbe yaptılar. Eski Komünist Partisi'nin başkanını getirdiler. O zaman mehter marşla biz karar verdik, yürüyüş yapacağız meclise.
Allahu Ekber.
Bunu kovacağız. Mehter marşları koyduk, arabanın başında çalıyor. Millet duyandaki mehter marşlar, ya bütün binlerce insanlar sokağa çıktı ve ortada ben kadınlar, bu defa erkekler öne bırakmıyor bizi, ortada geleceksiniz. Önde de liderlerimiz gelir.
Allahu Ekber.
Meclise yakınlaşanda birden Rus ordusu Bakü'deydi. Başladılar ateş açmaya.
Semiyallahu limen hamide.
Birisi yaralandı, yere düştü, hepsi geri kaçmaya başladı.
Allahu Ekber.
Dedim vay bitti hareketimiz. Gördüm Türk bayrağımız, Azerbaycan bayrağı yere düştü.
Allahu Ekber.
Kaldırdım.
Allahu Ekber.
Melahat kızımız vardı. Sonra Karabağ'da şehit oldu. Ben komutan da olmuşum. Melahat al bayrağı haydi irəli.
Allahu Ekber.
Ben gene de biliyorum biz irəli geçsek o bizi vursunlar. Ama erkek geri kaçmaz. Görsek ki kadın gelir. Melahat götürdü. Önde ben arkasınca koşur. Erkekler baktı nereye gidiyoruz bayanlar önde arkamızca. Gittik parlamentte astık kovduk. Rusları da şey Muttalibov da Elçi Bey Cumhurbaşkanı oldu.
Allahu Ekber.
Ama buna rağmen bir il, yani Elçi Bey mənə dedi, hanım temiz Türk'ü burada bir ilden fazla tutmazlar.
Semiyallahu limen hamide.
Ama elə yapacağız ki Türkiye'miz güçlü olsun.
Allahu Ekber.
Bütün gücümüzü ona vereceğiz. Bir de kendi bayrağımız yükselsin her zaman. Mənə Devlet Bakanı, Başbakan teklif etti.
Allahu Ekber.
Ben reddettim. Kadın taburu kurdum.
Allahu Ekber.
Ve Ermeniler o zaman bize bastırıyordu, Ermeni çeteleri. Ben kim? Rus onlardan çekilsin, ben kadın taburumla gelip bu toprağı almasam şerefsizim.
Allahu Ekber.
Ama Ruslar var arkasında. Gittik biz o zaman da savaştık, mücadele verdik. Beni birkaç defa ablukaya aldılar, vursunlar ama bir kere ablukaya aldılar beni. Geldik, arabayla konuşmuştuk ki biz size Ermeni yaralıları vereceğiz, siz de bize Azerbaycan Türklerini vereceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yakınlaştık, gördük beni ablukaya alıyorlar arabada.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Anladım ki benim başıma para koymuşlar.
Allahümme entes selam ve minkes selam.
Tamam, ben de patlayıcıyla, bombayla geziyorum. Arabada dedim gelin, ben de öleceğim, siz de.
Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Haydi erkek siz gelin, korktular.
Ala Resulina salavat.
Ama gittik, arabanın arkadan vurdular. Biraz dişlerimi falan yaralandım. Buna rağmen mücadele verdik. Şimdi orada şehitlik xiyabanı var, şehitler xiyabanı. Orada birçok kadınım şehittir. Ya benim sonuçta e, derbi oldu, mecburen buraya geldim. Elçi Bey de gitti köyüne. Ama bura benim ana vatanımdır. Yani bura Türkmenden soruyorlar sen nerelisin? Diyorum ki Türk'ün ayağı değen her bir toprak bana vatandır.
Vatan.
Ne farkı var? E, bu kolay değil kızım. O bayrağı öptüm, alnıma koydum. O bayrak için biz gizletiyorduk Sovyetler'de. Gizli bulmuştuk Türk bayrağını. Böyle gizletip bakıyorduk ya böyle Türkiye'miz, böyle bayrak var. Onu Arap ülkesinden Elçi Bey getirmişti. Kur'an-ı Kerim'i bir de onu.
Yani hep evde koruyurduk ki böyle Türkiye'miz, Türk bayrağı var. Ona göre korumamız lazımdı Türkiye'ni. Aziz Türkiye'miz, bu vatan yalnız sizin değil, üç yüz milyon Türk'ün vatanıdır. Ona göre de bugün Kerkük, Musul, Suriye Türkmenleri, Doğu Türkistan, hepsi ağlıyor. Karabağ, hepsi bir ümitleri var. Amandı ne zaman bizi kurtaracaktır. Yani demek istiyorum ki onların bir ümidi var. Allah'ım ne zaman Türkiye gelip bizi kurtaracak.
Anadır arzulara her zaman Qarabağ, danışan dil dodağım tar keman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdu. Anadır arzulara her zaman Qarabağ, danışan dil dodağım tar keman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdu. Qarabağ can Qarabağ ana yurdu. Bu çəmənlərdə gəzir Vaqifin şux gözəli. Bu çəmənlərdə gəzir Vaqifin şux gözəli. Ruhunu buradan alır Natavanın qazəli. Ruhunu buradan alır Natavanın qazəli. Anadır arzulara hər zaman Qarabağ, danışan dil dodağım tar keman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdu. Anadır arzulara hər zaman Qarabağ, danışan dil dodağım tar keman Qarabağ, Qarabağ can Qarabağ ana yurdu. Qarabağ can Qarabağ ana yurdu.